Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videom, yani sesimin çıktığı ilk videoyu paylaşıyorum. Hem de korku videosuyla. Abone olmayı unutmayın. O zaman oyunumuza geçelim. Bu oyun, hatırlatayım, korku videosu, yani korku oyunu. Bir hastanede başlıyoruz. Zombilerin olduğu bir hastane. Oradan kaçmaya çalışıyoruz. Oynayalım ve görelim. Bu oyunu telefondan oynadığım halde çok iyi sarıyor. Hassasiyetlerde çok bir problem görmedim. Devamı gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Çok korkutucu bir oyun değil ama arkaya bakmayı unuttuk bu arada ya. Bir sürü loot var. Bu videolarda ne yapacağımızı sorarsanız silahı geliştirebiliyoruz. Önceden de short videoları paylaşıyordum. Baktım short videolar çok izlenmiyor. Böyle videolar paylaşmaya başladım. Umarım bu tutulur. Bazı linçleyenler var. Bu oynayamıyor falan filan. Arkadaşlar zaten ben e-sporcu değilim.
Delirdi bu. Aha. Mermi kalmadı. Kaç. Mermi. Şu. Aha geldi. Bu ne lan, PUBG'deki ses. Çekil. Ah. Ölüyorum. Canım çok az kaldı. Mermim yok. Bıçakla dalmam lazım. Gel buraya. Oho. Bu zombi değil. Başka bir şey. Tek attım. Ah. Mermi yok. Mermi, mermi, mermi. Kaçırdığım yerler varsa söyleyin arkadaşlar yorumlarda. Şurada yükseltme yeri vardı bence. Şurada. Aynen. Mermi. Hayır. Yetmiyor bu. Buradan alınmıyormuş ya. Ne yapacağız? Of ya. Canım da az kaldı bu arada. Şurada mermi yok mu? Of. Hemen hemen bir vuruşluk canım kaldı. Hadi ya. Mermi yok mu? O ne? Şuraya ateş etmem lazımdı ama. Dur bir dakika. Hayır. Canım az kaldı diye koşmuyordu. Hadi ya. Bura aynı yere çıkıyor. Silaha ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım yok. Ne yapacağım? Elle dalacağım herhalde. Aa! Tüm Türkiye felç. Hayır. Ya öldüm ya. Neyse. Çünkü mermim kalmadı ki arkadaşlar. Bir de canım bir de.
Şimdi daha dikkatli oynayacağım. Ha. Oyuna en baştan herhalde başlayacak. Evet ya. Neyse. En baştan başlayalım, ne olacak? Bir dahakisine daha dikkatli oynamam lazım. Bence mermiyi çok fazla harcadım. Aa, hala mermim yok. Ya mermi ver ya. Şurada birisinin kimliği var. Acaba buradaki herkes zombiye mi dönüştü ya? Bıçak veriyor. <clears throat> Kitap var. Aynen en baştan başladık arkadaşlar. Şuradan silah, zombiye silah değil de bıçakla gireceğiz. Evet. Çok iyi ya. Al bundakileri. Anahtar veriyor. Burada işimiz yok. Arkadaşlar burayı çekemedim. Çünkü bazı hatalar oldu da. Aslında çekmiştim. Silindi kayıt. Mecbur en baştan yeni başladım işte. Şunu almam lazım. Ver şu silahı. Ver. Silah silah silah. Ah! Lan hadi lan. Hadi. Lan buna da ölmezsin be. Nerede bunun lootu yok. Şimdi o 7 tane mermim var. Onu da çok dikkatli kullanmam lazım. Ver şunu. Aa, mermi. 9 tane mermi. Şimdi o zinciri kıracağız. Şuradaki. İlk başta anlamamıştım o zinciri de. Gördüğünüz gibi kırıldı. Şu içerideki zombi. Of, tek attım. Loot vardı sanki orada. Heh, bu kart bize çok lazım edecek. Şunu kullanmayacağız. Burada birkaç loot var. Çünkü ileride gördüğünüz gibi. Ver şunu da.
Tekrar hatırlatayım, devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorum atın. Onun için devamını atayım. Sarıyor yani oyun. Ben de devamını getiririm. Eğer Granny gibi korku oyunlarını istiyorsanız yine yazabilirsiniz. Ben Granny falan çekerim. Hatta sizin söylemenize gerek yok. Ben direkt atarım birkaç güne. Bu video tutulursa full korku oyunları ile giderim. Haberiniz olsun. Granny 1, 2 devam ederim yani. Siz isteyin. Burada bu hastanenin çıkışı da yok ya. Aa, şuradaydı. Buraya gir. Başladığımız yer ama başka yere çıkıyor. Burada bazı loot var mıydı ya burada? Yoktu. Şu adamın derdi ne ya? Ne lan? Bu adam çok dertli bir insan. Kafasına kapşonu takmış yatıyor. Merak etmeyin, ölmemiş, yatıyor. Ha. Sıcaklıktan delirmiş bu da. Ta. Mumyaya benziyor lan. Gel buraya. Aç burayı. Heh, burada ölmüştük işte. Burada çok önemli burası. Burada ne yazıyor? Seri patent. Bir şeyin patentini çıkarmış yazıyor orada. Aa, mermi. Aç. Burada çivi. Ya hiçbir şey yaramıyor ki. Çok toplamam lazım bunu. Aha. Lan bu bizim iki vuruşluk canı var. Kafadan vursan tabii. Yoksa o sana kafadan vuruyor. Açılmıyor da bunlar. Şu zinciri diyorum. Bu zinciri kurşunla başka hiçbir şeyle açamıyorsunuz. Bakın. Levye olması lazım. Levye de yok. Şurada ana. Ne işimize yarayacak? Figür ne işimize yarayacak ki? Bunlar da ne işe yaradığını bilmiyorum. Tamam. O zaman ben burada bırakayım. Beğenirseniz devamını çekerim. Beğenmezseniz artık bilmem. Granny atarım. Yorumlara yazarsınız. O zaman görüşürüz. Bay bay.